Gerek Meriç'te gerek Tunca'da yapılacak olan bu çalışmalar ihale edilen ve şu anda halihazırda başlanmış devam eden işler kapsamında yatak temizliği de gerçekleştirilecek. Bunun can güvenliğine çok olumlu katkısı olacağını değerlendiriyoruz. Olası taşkınlara yönelik önemli bir tedbir almış olacak.
İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık Başkanlığı'nda yapıldı. Toplantıda ıslah çalışmaları hakkında sunum yapan Devlet Su İşleri 11. Bölge Müdürü Faruk Yücegök, Edirne için önemli projelerden birisi olan Çömlekköy Barajı için Cumhurbaşkanlığından izin geldiğinin müjdesini verdi.
Meriç ve Tunca nehirleri ıslahı sette tahkimatı işimiz var. Bu işimizin kapsamında 12,5 kilometre yatak temizliği, Meriç Nehri'nde sette imalatlarımız, Tunca Nehri'nde sette yükseltilmesi, yine Kanal Edirne'de taş tahkimat işimiz, Kanal Edirne'de bulunan 4 adet köprüde asfalt kaplama ve derz imalatları, yine bu settelerin altında bulunan 7 tane menfez imalatı, ayrıca 10.000 metre uzunluğunda fore kazık imalatları yapılacak. Bir de Sayın Valim sizin desteklerinizle Edirne için önemli projelerden biri Çömlekköy Barajı için Cumhurbaşkanlığından izin geldi. Yıl içerisinde bunun ihalesini gerçekleştireceğiz.
Sunumun ardından konuşma yapan Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, Devlet Su İşleri tarafından yapılan Meriç ve Tunca nehirlerindeki çalışmaların 500 milyon liraya ihale edildiğini ifade etti.
DSİ'nin buradaki yatırımları son derece önem arz ediyor. Bir can güvenliği açısından son derece önemli. Gerek Meriç'te gerek Tunca'da yapılacak olan bu çalışmalar ihale edilen ve şu anda halihazırda başlanmış devam eden işler kapsamında yatak temizliği de gerçekleştirilecek. Bunun can güvenliğine çok olumlu katkısı olacağını değerlendiriyoruz. Olası taşkınlara yönelik önemli bir tedbir almış olacak. Yine Kanal Edirne'de kalan taş tahkimatı kısımlar yapılacak. Meriç Nehri'nde bulunan o adacıkların kaldırılması sağlanacak.
Evet.
Yani çok olumlu, çok orta ölçekli, büyük ölçekli bir iş. Yaklaşık ihale bedeli 500 milyonluk bir iş ihale edildi ve işler devam ediyor.
500 milyon.
Tabii sulama bu il açısından son derece önemli. Vatandaşımızın refah seviyesini yükseltebilecek en önemli alemlerden birisi tarımsal sulama alanının genişletilmesi. 330 bin hektarlık bizde tarım arazisi var. Bunun şu anda 130 bin hektarını suluyoruz. Bu rakamı 200 bin hektara kadar çıkarma imkanımız var. Zaten devam eden büyük ölçekli işlerimizde bu işler için var. Hamzadere sulaması da olsun, Çakmak sulaması da olsun, yine Meriç sulama projemizde bu çerçevede yeni eklenecek olan Çömlekköy, belki Enes yamaç arazileri projelerinde bölgeye çok ciddi katkısı olacağını düşünüyoruz.